Macit ne yapıyorsun sen, delirdin mi?
Delirdim. Sensizlik delirtti beni.
Macit bak şimdi yakalanacağız.
Eğer sessiz olursan kimse bizi yakalayamaz.
Nasıl girdin buraya?
Küçük bir yardım aldım.
Sessiz ama duyacaklar şimdi.
Yani Fahriye hadi Macit delirdi de sen de mi delirdin? Nasıl yaptın bunu?
Sevenleri kavuşturmak çünkü canım büyük sevap. Anlatabiliyor muyum? Hadi hadi. Işıklar size.
Geldim. İstedim seni. Gördün. Baban izin vermedi. Evlenmemize de asla izin vermeyecek.
Ne yapacağız peki?
Kaçalım buralardan. Bu mahalleden, İstanbul'dan.
Nereye?
Bilmem. Birlikte olabileceğimiz bir yere, kimsenin bizi ayıramayacağı bir yere.
Macit, bunları sonra konuşsak. Yani eğer şimdi yakalanırsak her şey bizim için çok daha kötü olacak.
Umurumda mı sanıyorsun Neriman? Ben senin için her şeyi göze aldım. Ailemi, her şeyi geride bıraktım, sana geldim. Sen de yapacak mısın bunu? Benimle gelecek misin?
Macit, insanın birdenbire hayallerinden, ailesinden vazgeçmesi biraz zor değil mi?
Benim bütün hayallerim sana çıkıyor Neriman. Bu ne?
Sınav kağıdı.
Nesin o?
Eskişehir yetenek.
Bana ne zaman söyleyecektin?
Macit bak. Yani şu an bunları konuşmanın gerçekten sırası değil. İkimizi de çok zor durumda bırakıyorsun, farkında mısın?
Hadi Macit oyalanma artık. Zengin ya. Ay kıyamam. Kız nasıl kaçırılır hiç bilmiyor. Hadi ne söyleyeceksen dışarıda söyle. Çağır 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 çağır. Yandık.
Fahriye kızım. Hayırdır? Ne yapıyorsun bu saatte?
Hayır.
Babam.
Sakin ol.
Anlamadım.
Hayırdır. Dır dır dır. Dır. Dır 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 Cihan başımda. Vallahi burama kadar geldi. Nefes alamadım, geldim sizde kalayım dedim Faiz amca.
Sen zaten bizde kaldın. Akşam benden izin aldın ya kızım.
Ay. Ben uyku sersemi ne söylediğimi hiç bilmiyorum şu an.
Sen iyi misin kızım?
Çabuk gidiyoruz, Faiz amca uyandı, tuvalete gitti şimdi. Şüphelendi gibi ama gelebilir yani.
Tamam mı?
Tamam tamam hadi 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 git ne olur ne olur Macit hadi git.
Pelin! Pelin uyan Pelin! Hayır! Allah hepinizi kahretsin inşallah. Defolun gidin buradan!
Hanımefendi, bir sıkıntınız mı vardı?
Yok. Hayır, yok bir şey. İyi nöbetler. Gidelim.
Gitti mi Macit?
Gitti gitti. Yanıyorduk Neriman.
Ucuz atlattık şükürler olsun.
Fahriye neden gülüyorsun?
Hayır yani. Koskoca playboy kız kaçırmasını beceremiyor.
Fahriye, bak sinirleniyorum ama.
Ay, ay kız kaçırma meselesi yüzünden kendi başını yaktığı yetmezmiş gibi hani eline yüzüne bulaştırdı, bizim de elimize yüzümüze. <laughs>
Fahriye bak seni gerçekten bu yastıkla döverim.
Acıyor mu kardeşim?
Yok be oğlum. Geçti. Ne var?
Yok bir şey.
Yok yok var bir şey. Yumurtlayacaksın sen bir şeyler. Söyle bakayım. Ne var?
Tamam. Ya bu Neriman için kurşunun önüne kendini attığında ne hissettin be kardeşim?
Çok korktum. Hayatta hiç korkmadığım kadar çok korktum Cihan. Ama vurulmaktan değil ha. Ya Neriman'a yetişemesem? Ya ona bir şey olursa diye çok korktum. İlk kurşun bana geldiğinde rahatladım. Neriman kurtuldu dedim. Ama Neriman da vurulunca ölüyorum sandım oğlum. O ölürse ben yaşayamam dedim.
Şinasi var ya, senin böyle bu kadar ha, bu kadar som altından bir kalbin var kardeşim. Vallahi bak.
Anlayana.